Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yunusca yorumlara yerli üretimden biri olan Kısas serisiyle devam edelim istedim. Öncelikle birden fazla çizeri olan ve yakın zamanda 5. sayısı çıkan bu seri için yazarı Kamil Lofçalı'yı ayrıca tebrik ediyorum. Özellikle son yıllarda oldukça sık gündeme gelen kadına şiddet konusuna dikkat çekmek için yerli üretimde bu başlık için dolu dolu bir intikam hikayesi yer alıyor. İlk olarak ana temaya uygun bir seri başlığı içermekte. Kelime anlamı olarak kısas zaten eski toplumlarda suç işleyen kişinin veya ait olduğu kabilenin işlenen suça eşdeğer şekilde cezalandırılması anlamına geliyor. Yani bir çeşit göze göz, dişe diş, kulağa kulak ve cana karşılık can demektir kısas. Hikayede temel gidişatı yönlendiren kişi ise Lilith karakteri. Yani Musevilik ve Hristiyanlıkta Adem'in Havva'dan önceki ilk eşi. Konusu ise şu şekilde özetlenebilir. Dünyada ne kadar zaman geçerse geçsin erkeklerin kadınlara karşı uyguladığı zulüm son bulmayınca cennete girmeyi hak eden insanlar eğer ölümle huzur bulmuyorsa işte o zaman dünyaya geri dönebiliyorlar. İşte bu noktada Lilith'i dünyaya geri dönen ruhları Adrianna adlı kendi kızıyla birlikte gönderiyor. Bu şekilde huzursuz ruhun alabileceği intikam ne ise Adrianna ile birlikte o intikam çok daha vahşi bir hale gelebiliyor. Hikaye ilk 3 sayıda bir çeşit devamlılık içerirken son 2 sayıda bir kısa hikaye haline gelmiş. Bu şekilde tabii belli bir hikayenin sürekli devamı yerine kısa hikayeler ile kadına şiddet temasının yani tecavüz, şiddet, psikolojik baskı gibi çeşitlerine de değinilmiş. Temel mantığı her sayıda aynı tema ile özetlenebilir diyebiliriz. Misal son sayımızda bir vahşi batı temasında bir intikam hikayesi okuduk. Eser her çıkan yeni sayısı ile arka kapakta yetişkinlere hitap eden bir seri olduğunu da özellikle vurguluyor. Yani vahşi bir anlatım söz konusu ama ana temas şiddet ise maalesef çizgi romanda bu farkındalık başka türlü de ele alınamıyordu. Kısaca her tür istismara karşı huzursuz bir ruh ile bedeninden ayrılıp dünyayı terk eden kadın ruhu için kendilerine sunulan bir ayrıcalıkla yeniden dünyaya dönerek ruhunu huzura kavuşturacak intikamı aldıkları bir hikaye şeklinde özetleyebiliriz. Hemen her sayıda bu temasla farklı bir hikaye anlatılarak önemli bir konuya dikkat çekerek gündem oluşturmak başarılmış. Yani gayet de başarılı bir eser diyebiliriz. Bunun yanında 5 sayı için çizerler de ayrı bir başarı göstermiş. Özellikle ilk 3 sayının çizeri olan Alper Geçgel ile 4. sayının çizeri olan Mehmet Emin Sincar ve 5. sayı çizeri olan Orhan Terzioğlu'nu da emekleri için ayrıca tebrik ediyoruz. Bunun yanında hemen her sayı için alternatif kapak seçenekleriyle yerli çizerlere mükemmel bir fırsat tanınmış. Her biri de sektöre değer veren değerli isimler. Yeri geldiğinde hatta arka kapaklarla dahi çizerlere güzel fırsatlar sunulmuş. Son olarak ise yazarı, esere değer katmış olan her bir çizeri, kapak çizeri ve son olarak da yerli üretimi destekleyen Prestij Çizgi Roman'da ayrıca tebrik ediyoruz. Hepinizin emeklerine sağlık. Eser çocukların okuyabileceği bir çizgi roman olmadığı gibi çizgi romanın da sadece çocuklara ait bir olgu olmadığının da en doğru örneklerinden biridir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için abone olup beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum.